Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Slither io oynayacağız. <clears throat> Ee, şimdi oyunumuza başladım. Gerçekten yani oyunda e, açıkçası ben oynadığımda hiçbir dereceye giremedim ama belki bugün e, oynadığımda girebilirim sizlerle. Yani bir şansımı deneyeceğim. Şimdi öldüm arkadaşlar. Ya öldüm. Evet arkadaşlar, şimdi skin yapıyorum. Ee, mavi ve mor olsun istiyorum. Hemen yapıyorum şöyle. Evet, şimdi e, yüzünü yapacağım. Şurada beyaz kanat var. Çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, kanalıma e, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. E, hoşçakalın.